Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi, kanalımıza abone olup içeriklerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Öncelikle dizilerin devam etmesi büyük ölçüde dizinin aldığı reyting oranına bağlı. Acemi Anneler maalesef beklentilerin çok altında kalıyor. Ancak TRT yapımcı firma ile sezon sonuna kadar anlaşması olduğu için düşük reytingler de alsa Acemi Anneler dizisini bitirmedi ve erken final yaptırmadı. Ancak Acemi Anneler dizisinin bu şartlarda yeni sezona kalması, yani ikinci sezonda da devam etmesi neredeyse imkansız. TRT reyting kaygısı gütmediği için Acemi Anneler dizisini yeni sezonda da devam ettirebilir. Bu nedenle sezonun sonunda net yanıt bulabileceğiz. TRT cephesinde bir açıklama gelirse burada paylaşarak sizlere duyuracağız. Duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, mutlu kalın.